Ee, Michael Hoff'un arkadaşlar e, ünlü bir sözü var. Diyor ki e, zor zamanlar diyor güçlü insanlar yaratır. Hatta bir döngüden de bahsederler. Yani e, zor zamanlar güçlü insanları yaratır. Güçlü insanlar e, kolay zamanları yaratır. Kolay zamanlar zayıf insanları yaratır. Zayıf insanlar zor zamanları yaratır. Zor zamanlar güçlü insanları yaratır ve bu döngü böyle devam eder. Ee, yaşadığımız dünyada da şu anda ek, mevcut e, mevcut şey e, sistem, ekonomik olsun, finans vesaire olsun, işler, güçler vesaire bize bu e, daha doğrusu bana bu cümleyi e, şey yapar böyle hep hatırlatır. Her sektör arkadaşlar kendi içinde bir zorluk barındırır mutlaka ama bazıları sadece e, zorluk barındırmıyor. Aynı zamanda büyük bir Büyük bir ne barındırıyor? Fırsat barındırıyor. Japonca'da mıydı? E, kriz eşittir fırsatla eş anlamlıymış yani. Bu fırsatlar dışarıdan bakıldığında zor olarak görünür. Yani ilk baktığında tanıyamazsın. Zor olarak görürsün. Onun için de fırsatı görebilmen çok önemli. Çünkü insanlar neyle karşılaşacaklarını tam olarak bilemiyorlar. Ee, e, yani bugün bu videoda size kendi hayatını yeniden sıfırdan inşa edenlerin e, kullandığı görünmez bir e, görünmez derken görünme, görmekte zorlan insanların görmekte zorlandığı bir sistemden bahsedeceğim. Sadece vizyon sahipleri, vizyon sahibi olabilen, başkalarının göremediğini gören, gerçekten farkına vardığı dinamik bir gelir sistemi. Network marketing. Bunun çeşitli isimleri var. Doğrudan satış var, çok katlı pazarlama var gibi gibi gibi. Önemli değil. Biz hepsini bugün e, network marketing olarak adlandıralım. Onun altında şimdi bütün hepsini tek tek kullanmayalım. Network marketing diyelim geçelim. Ama önce şunu soralım. Zor nedir? Gerçekten zor olan nedir? E, Edis, Edison'un, e, Thomas Edison'un bir sözü var. Diyor ki insanlar çoğu zaman fırsatları kaçırır. Çünkü fırsatlar genellikle o insanlara bir işmiş gibi görünür. Çok ilginç, değil mi? E, Tim Sales'ı takip ederim ben. Network marketing sektöründe e, tavsiye ederim takip etmenizi. YouTube kanalında videoları falan çok hoş, çok güzel videoları var. E, çok didaktik bir yaklaşımı vardır. Öğretici yaklaşımı vardır. Teknik yaklaşımı vardır. E, kendisi emekli bir asker. E, yani şey var ya hani su timleri, S A T komando falan var ya Amerika'da. Adam o işi yapmış ve bomba imha kısmındaymış. E, Denizde bir bomba var işte neyse ismi, o bombanın imha edilmesi. Adamın şeyi bu. E, adamın mesleği bu.
Ondan sonra ve e, adam şunu soruyor bir videosunda. Diyor ki zor olan nedir sence diyor. Yani bir bombanın kablosunu kesmek midir zor olan? Filmlerde olur ya böyle iki kablo vardır artık. İkisinden birini kesecek böyle. Filmin en heyecanlı yerlerinden bir tanesidir böyle. E, onu soruyor. Diyor ki bir bombanın kablosunu kesmek midir zor olan diyor, yoksa sosyal medyada günde beş kişiyle tanışmak, konuşmak, sohbet etmek midir diyor. Ya da diyor gecenin bir köründe diyor denizde, okyanusta, dalgaların arasında diyor e, patlamamış bir mühimmatı bulmak, e, keşfetmek, bulmak ve etkisiz hale getirmek midir daha zor olan şey diyor, yoksa e, yoksa diyor arkadaşınla Zoom'da gelip onunla bir bir saat sohbet edip ona diyor onunla ona diyor bir sunum yapmak mıdır diyor zor olan şey. Ee, senin için zorluk dediğin nedir? Bunu bu, bu- bunu bir düşün. Çünkü zor kelimesi e, bazı insanların dediği gibi birinin seni reddetmesi, mesajına dönmemesi ya da bir sunumu açmam, şey yapmaması, gel sunuma gelmemesi, sunumu izlememesi ya da dikkatini vermemesi ise e, o zaman e, gerçekten ya da ne bileyim işte işini kurdun, inşa ettin, takım çöktü, e, yani e, ciroların zayıfladı vesaire. O zaman gerçekten sen henüz zoru görmemişsin demektir. Şimdi e, network marketingin en çok yanlış anlaşıldığı nokta da burası. Yani zannedilir ki bu sistem e, belli kalıplarla yürür. Oysa sistem sabit değil, dinamik bir sistemdir. İnsanların birçoğunun anlamadığı yer burası. Albert Einstein'ın e, yine ünlü bir sözü. Diyor ki zekanın diyor, zekanın e, gerçek göstergesi bilgi değildir, hayal gücüdür. Hadi bakalım şimdi. E, ne kadar hayal kur- kurabiliyorsunuz? Ne kadar hayal kurabiliyorsun? Ne, ne, hangi seviyedeyiz bu konuda? Ee, eskiden eskiden şeyler vardı. Ee, kasetlerle var, e, sunum yapılırdı ya da işte kasetler verilirdi. Network marketingte de öyle. Daha sonra C D dönemi çıktı. Daha sonra YouTube dönemi çıktı. Şimdi artık Reels'lar vesaire daha farklı araçlar çıktı. Eskiden ev toplantıları yapılırdı, modaydı. Yani başka araç yoktu elimizde doğru düzgün. Şimdi Zoom'da toplanıyoruz yani. Zoom'da buluşuyoruz. Yarın belki de e, hologram e, sunumlar yapılacak yani belki. E, ama sistemin özü değişmiyor. Günlük yapılması gereken e, şeyler var. E, faaliyetler var. Yani e, bu işin adeta şey yani yazılı bir anayasası yok tabii ki. Ama günlük yapılması gereken faaliyetler şey gibi anayasası gibi düşünebilirsiniz. E, kim hangi yöntemi kullanırsa kullansın başarıyı getiren şey bu eylemleri tekrar etmek. Tekrar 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 ve günlük operasyonunuz haline getirmek bunları. Ve öğretmek daha sonra ve sizden sonraki nesillere de aktarmak.
E, bugün artık her e, ne diyelim liderin bir kabile oluşturması gerekiyor tabiri caizse. Yani aynı inancı paylaşan, aynı ürünü seven, aynı ritme sahip insanların bir araya geldiği küçük topluluklar e, kurmak, küçük topluluklar oluşturmak. Kimisi e, kimisi eğlenceyi sever, eğlenceyle yapar bunu. Kimisi işte fitness e, alanında yapar. Kimi lüks arabalarla dikkat çeker. Kimi sade yaşam felsefesiyle dikkat çeker. Ama hepsi aynı şeyi yapar. İnsanları bir araya getirip e, e, şeye aktiviteye sadık kalmak. Hani dedim ya, günlük aktiviteye sadık, sadık kalmak. E, senin diyor e, senin frekansın, e, bu bir atasözü olabilir ama kime ait şey, e, atasözü zaten kimseye ait değil de e, şey bir ünlü bir sözü olabilir ama ya ki, e, ya da atasözü, neyse, söyleyeyim. Diyor ki senin frekansın diyor e, kendine çekeceğin diyor e, insan insanların e, insanları belirler. Yani senin frekansın kabileyi çeker diyor. O frekansa sahip olan insanları çeker. Eğer eğer ekibin yorgun, moralsiz, hareketsizse durup aynaya bakma zamanın gelmiştir. Eğer eee, yani e- enerji dediğimiz şey yukarıdan aşağıya doğru akan bir şey her zaman. Yani lider neyse e, ekibi de bir şekilde o. Enerji yukarıdan aşağıya akıyor her zaman, her yerde. E, eğitmek liderin kutsal bir görevidir arkadaşlar. E, ben eğitim e- şey ekibimi eğitiyorum demesi kolaydır. Peki gerçekten ne öğretiyorsun? Ne ne, ne anlamda eğitiyorsun? E, sunum yapabiliyor musun? Yani sunumlarını yapabiliyor musun? E, yani bir lider birisi gelip e, şimdi bir adayla konuşmam gerekiyor. E, nasıl şey yapacağım? E, nasıl başlayacağım? Ne yapmam lazım dese mesela ona vereceğin yanıtın hazır mı? E, John Maxwell'in güzel bir sözüdür. Yine aklıma geldi. İyi lider der e, Maxwell, iyi bir lider başkalarına liderlik etme sorumluluğunu e, verebilen birisidir. E, yani yine Tim Sales'ın verdiği örneklerden diyor ki bir diyor ateş timi lideri diyor sadece yöneten değildir yani. En iyi nişancı olmak zorundadır yani. Çünkü o timi eğitecek olan kişi odur. Aynı şekilde sen de e, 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 sadece yönlendiren değil, e, en çok uygulayan kişi olmak zorundasın. Ben iki bin on iki senesinde başladığımda e, yaptığım, yapacağım her türlü hareketin kopyalanacağını biliyordum. Tembellik hareketlerinin de kopyalanacağını çok iyi biliyordum. Çalışkanlık hareketlerinin de, doğru hareketler, yanlış hareketler, hepsinin kopyalanacağını ve özellikle yanlışın daha hızlı kopyalanacağını biliyordum. O yüzden dolayı ben hep örnek olmaya çalıştım hareketlerimle. üç ayda beş yüz sunumu hayatımda bir kez yapacaktım. Ödenecek olan bir bedeldi bu benim için.
Ee, çok zor bir şeydi. Evet, doğru. Ee, ama sonuçta öldürmeyen acı sadece güçlendirir derler ya. Bunu bir kez yapacaktım. Yani ölmezsin be Yavuz dedim içimden yani. Merak etme, bu işte e, çok çalışıp ölen ben kimseyi görmedim. Ee, bir kez yaptım. Ee, doğru bir şey yapmışız. Başkaları bunu kopyaladı ve güzel haber şu. Bazıları benden daha güzel kopyaladı. Bazıları benden daha çalışkan oldu. Bazıları benden daha vizyoner oldu. Bazıları benden daha zeki insanlar. Yani her zaman e, şeyse yani e, zaten hani, hani deriz ya, e, boynuz kulağa bir şekilde geçmek zorunda. Eğer geçmiyorsa biz yanlış bir şey yapıyoruz. E, o yüzden yani sadece e, şey değil, yönlendiren falan değil, en, en iyi uygulayan kişi olmamız lazım. Sonsuza dek mi? Hayır. Hayatımızın bir döneminde iyi bir uygulayıcı, e, iyi bir model, rol model olmak zorundayız ki insanlar da alsınlar bunu uygulasınlar ve o modelden, o kalıptan doğru kopyalar çıksın bir şekilde. E, yani iyi bir uygulayıcı değilsen, bir şeyleri uygulamadıysan eğer e, ekibin seni ciddiye almaz bu işte. E, kısa vadeli başarılara değil daha çok uzun vadeli e, etkilere e, etkileri düşünmemiz gerekiyor. E, bu sistemin güzelliği şurada. E, hiçbir çalışan maaşlı olarak çalışmaz. Yani kimseye şunu şunu bunu yap falan deme zorunluluğun yok. Öyle bir öyle bir durum yok. Ama doğru yaptığında e, bir şeyleri doğru yaptığında zincirleme bir etki başlatırsın. İstanbul'da Beylikdüzü'nde oturuyordum. İstanbul'un farklı farklı yerlerinde takım arkadaşlarımız vardı. Bazıları ta Anadolu yakasında Tuzla'ya kadar e, Düzün neresi Tuzla neresi? Birisi İstanbul'un bu ucu, diğeri İstanbul'un diğer ucu. Yani arada bilmiyorum ama yetmiş seksen kilometre var mıdır? Olabilir yani. Ee, kalkıp e, gecenin bir köründe e, oralara kadar gitmişimdir. Neden gittim? Ömrümün sonuna kadar böyle mi yapacaktım? Hayır. Ama bir kez bunu yaptığımda ben şunu çok iyi biliyordum. Modellenecekti bu davranışım. Çünkü bu tür davranışlar, bu tür fedakarlık davranışları insanlar tarafından takdir gören davranışlardır. Çalışkanlık herkes tarafından takdir edilir. Fedakar insan herkes tarafından takdir görür. Bunu bir kez yapmaya başladığınızda daha sonra ekibinizdeki insanlar da bunu kopyalamaya başlar. Ve yarın öbür gün e, derler ki ya bir dakika ya, bunu Yavuz Hoca da yapmıştı zamanında, biz biz bunu yani şey bunu düşünmezler bile. Refleks olarak yapmaya başlarlar. Toplantı yaptın, Zoom yaptın, sunum yaptın. Onlar da kopyalarlar. Korkmana rağmen sahneye çıktın, eğitimler verdin. E, ben de yaptım aynısını. Yani ağzınız kurur falan böyle. E, zordur insanlar karşısında konuşmak. Gerçekten çok zorlandığım zamanlarda ama yapmak zorundaydım. Çünkü ben yapmazsam ekibim bunu yapmazdı. Onlar bizden gördü. Daha sonra sahneyi bizden tabiri caizse devraldılar ve çok daha güzel yapmaya başladılar. Zaten bu işin e, şeyi bu. E, bu işin güzelliği budur. E, birileri sizden daha güzel yapmaya başladığında çok fazla kişiye gerek yok. üç beş kişi sizden daha iyi yapmaya başladığında sizden bağımsız sonsuza dek kopyalanan bir döngüyü başlatmış olursunuz. Ama dediğim gibi önce iyi bir rol modele dönüşmeniz gerekiyor.
Ee, zincirleme bir etki başlatıyorsunuz ve bir gün e, doğru kişi e, o zincirin e, en altından çıkar, yani bir şekilde belki de en derinliklerinden çıkar ve bir anda seni özgürleştirir. Bu işin mantığı bu. Jim Rohn'un yine bir sözünü not aldım. Ee, diyor ki Allah rahmet eylesin. Yani network marketing sektörüne çok şey katmış bir insandır. Sadece network marketing değil. Anthony Robbins'in de hocasıdır diyebileceğimiz birisidir. Başarılı insanlar diyor sıradan e, şeyleri e, bir dakika, yanlış söylemeyelim. Heh, sıra, başarılı insanlar sıradan şeyleri sıra dışı bir disiplinle yaparlar diyor. Yani bu işin sırrı sıra dışı olmak değil. Birçok insan sıra dışı gibi görünmeye çalışıyor. Yanlış. Ee, sıra dışılık değil, süreklilik. Bir şeyi sürekli olarak yapmak. Zor değil arkadaşlar. Yani e, yeni ve değerli olan bir şeyi e, e, yeni ve değerli bir şeymiş gibi düşünmek gerekiyor. Ya bu iş kolay değil. Network marketing işi kolay değil. Bana kolay bir iş söyleyin. Onu yapalım yani. Yok. Öyle bir dünya yok. Ama zorlukla da ilgisi yok network marketingin. Yani bu iş yeni bir dil öğrenmek gibidir. Yeni bir enstrüman çalmak gibidir. Ve evet, zamanla çarpan etkisi yaratan bir varlık inşa etmek gibidir. Ee, zor zamanlar diyor kim? Winston Churchill'in şeyi sözü: zor zamanlar seni ya kırar ya da şekillendirir. Seçim tamamen sizin. Ee, yani sonsuz e, ondan sonra sonsuz Zoom şeyleri, toplantıları, efendim e, hayatın hayatın çilesi, her sabah işe git, efendim eve gel, mevcutta yaşadığın döngü mü yoksa e, yeniden yazılan bir hayat senaryosu mu? Yani zorunu sen seçeceksin burada. Kolay bir hayat yok. Hiçbir şekilde. Ben yıllarca e, mesleğim gemi işletmeciliği, Beylikdüzü'nden kalkıp Zincirlikuyu'ya yıllarca gittim geldim. Maslak'a git yıllarca gittim geldim. E, o e, gitgeller içerisinde bir an için gözünüzde canlandırın. Yani yaşadığınız hayat ya da sizin için şu anda senin için hayatın mevcut zorluklarını düşün. Bir de network marketing yapıyorsun, orada yaşadığın zorlukları düşün. Sadece zorunu seçeceksin. Hangisi daha zor? E, yoksa e, network marketing kolay değil. Ama hayat da kolay değil. Mevcut durumun mevcut durumda yaşadığın hayat da kolay değil. Eğer e, kendini hazır hissediyorsan seni e, seni elli günlük ücretsiz e- e-mail e, eğitimine davet edebilirim. Videonun altında açıklamalar kısmında linkini koyuyorum. elli gün boyunca benden sana her gün bir tane böyle üç dört dakikada okuyabileceğin e, şey böyle e, e-mail eğitimler gelir. E, network marketing işinin özellikle bu işin yüzde beşi teknik, yüzde doksan beşi bana sorarsan psikolojiktir. Özellikle psikolojik üstünlüğü sağlamaya yönelik işe karşı E, yazdığım bir e, e-mail serisi. Ücretsiz, herhangi bir şekilde bir ücret ödemenize gerek yok. Link var şeyde, açıklamalar kısmına koyuyorum. O linke tıkladığınızda karşınıza form açılır. Forma ismini yazman yeterli. İsim, isim ve e-mailini yazman yeterli. Yalnız formu yazdın, ismi, e-maili tıkladın butona, kurs başlamaz. Hemen e-posta kutularını kontrol et. Spam'e de düşebiliyor, gereksize de düşebiliyor. Dikkat, oraları da kontrol et. Bir e-mail gelir, orada aktivasyon maili vardır. Aktivasyon linki vardır. Aktivasyon linkine tıkladığında kurs ondan sonra başlar. Yani iki aşamalı, tamam mı? Yani doldurdun, tıkladın kursa katılmadın. Bu durumda olan aranızda arkadaşlarınız var. İsimlerini şimdi bilemiyorum. Bayağı bir kişi gördüm. Ee, o kişiler demek ki formu doldurmuşlar ama orada uyarı çıkıyor aslında. Diyor ki e, aktivasyon linkine tıklayın. Aktivasyon linkine tıklamamışlar. O arkadaşlar da eğer beni duyuyorsa onlardan da ricam posta kutularınızı kontrol edin. Gözünüzden kaçmış demek ki. Aktivasyon linki oradadır, duruyordur. O e-maili bulun. Aktivasyon linkine tıklayınca e, kurs e, e, otomatik olarak